Merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sağ olun. Nasılsın, iyi mi? Allah iyilik versin. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Nasılsın dayı, iyi misin? Merhabalar. Bir altmış burada. Bir altmış. Hayır, yalan söylüyorlar. Bir altmış. Bir altmış. Arkadaşlar burada basın mensupları varken de demeci vereyim ben size. Size vereyim bir saniye. İncirliova'da, İncirliova sıfır on ton arasında Türkiye'deki en ucuz suyu Aydın Büyükşehir Belediyesi veriyor. İllerden bir tanesi. En ucuz, en ucuz suyu, tamam, en ucuz suyu e, sulardan bir tanesi Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin uyguladığıdır.
O soruyu sorana söyle.
Bakın sıfır on ton burada bir altmış. Efeler'de bir yetmiş beş tonu. Örnekleme gidelim. Bursa Büyükşehir'in sıfır on ton ne kadar biliyor musun? iki buçuk lira. Ee, Ankara ne kadar? üç lira. İstanbul ne kadar? üç seksen. sıfır on ton İstanbul'da üç seksen, Aydın'da bir yetmiş. Ama ben bu suyu ucuzlatmak için çok çalışıyorum. Neden? Neden çalışıyorum? Çünkü milletin cebinde, cebinde yangın var, yangın var, yangın. Onun için böyle diyor.
Onun yangının farkındayım.
Ha, şimdi, şimdi elektrik suyu neyle çıkartıyoruz? Bazıları kendi doğal geliyor, bazıları da pompa elektrikle. Evde elektrik paranız ne kadar geliyor? Ne kadar geliyor?
Bunu bir elime alayım da müsaade edersen.
Şu an başkanım seksen doksan geliyor başkanım.
Ha? seksen doksan su?
Bunun sarayda tanesi bin lira.
Evet başkanım, başkanım.
Ha su?
Başkanım ee, daha önce yirmi beş lirayla eğim
Tanesi bin lira sarayda.
Ha şimdi
uydusu. Başkanım elli beş lira su şu an yetmiyor başkanım.
elli beş. Elektrik seksen beş.
seksen seksen beş. Evet başkanım.
Elektrik fiyatı Türkiye'de düşürülürse, çünkü ne kuyudan suyu neyle çekiyoruz? Elektrikle çekiyoruz. O da düşecek. Ama ben çalışıyorum. Hatlarımı yeniliyorum.
Evet başkanım.
Daha fazla vatandaşa ucuz suyu verebilmek için sizin için çalışıyorum. İyi misiniz? Hoş bulduk. Nasılsınız? Dayı nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun. Hoş bulduk. Nasılsın dayı? İyi mi? Allah iyilik versin. Allah çok şükür. Sizleri bir göreyim dedim. Merhaba diyeyim dedim.
Aydın öyle değil mi? Gene bir şeyler yapalım.
Dostlar sağ olsun. Allah razı olsun.
Pazarların asla kaldırılmasını istemiyorlar. Onun için biz de ben, yani bana soruyorsan kendin sen yüzde yüz haklısındır ama bana soruyorsan ben pazarları kaldırma konusuna sıcak bakmıyorum. Çünkü orada vatandaş alışmış. Onun için hayat çok pahalı, doğru, para kazanamıyorsunuz. Geçim sıkıntısı var, haklısın. Yüzde yüz ekonomi düşük.
Ekonomi düşük.
Ekonomi kötü olduğu için, yoksa sen de istemez misin her gün?
Bitti yani.
Ekonomi bitti.
Emekli maaşı az.
Az. İnşallah, inşallah iki tane emekli maaşı olacak.
Zam çok oldu.
Abi nasılsın? Allah çok şükür. Nasılsın? Arkadaşlar. Dayı nasılsın? Tamam. Tamam. İyi. Hayırlı olsun. Merhaba güzelim. Nasılsın? İyi misin? Fotoğraf çekebilir miyiz sizinle? Çeker misiniz? Ay sağ olun. Çok Bak, şurada al kendi cebiyle istiyor ama.
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyiz?
Değil mi?
Yok.
Şimdilik İsmet Beygiler falan her zaman yardımcı oluyorlar.
Tamam. Geliyorlar. Tamam. Ne ne sıkıntın olursa bizim arkadaşlara ilet, hızlı bir şekilde yapmaya çalışırım.
Sıkıntımız yok. Çek abi, buradan çek. Ben e, kendim Dereağzı mahalle halkı namına halkından sana çok teşekkür ediyorum.
Ha. Sağ olun. Çok teşekkür ederim muhtarım.
Dereağzı halkı seni çok seviyorlar, çok e, çalışkan olduğunu söylüyorlar.
Sağ ol muhtarım. Sağ ol. Muhtarım ne işin olursa olsun, ASKİ olsun, büyükşehir olsun, yol ekiplerinin olsun, altı bin üç yüz altmış sayılı kanun çerçevesinde benim sorumluluğuma giren her şeyi en hızlı şekilde yaparım, yapmaya da devam ederim. Bir alon yeter. Muhtarlık masası da kurduk biliyorsunuz zaten. Haber, ha, tamam, tamam.
Haberleşiyoruz, telefonla görüşüyoruz.
Bilgisayarım var mı?
Bilgisayarım var da biraz tarihlik.
Tarihlik mi? Tamam, onları o zaman şey yapalım biz, e, yenileyelim. E, Dereağzı'nın, Dereağzı'nın, İncirliova Dereağzı tarihlikmiş. Neden sorun olduğu zaman sen bize mail at. Hemen maille daha hızlı yaparız. Aydın Büyükşehir Belediyesi uyguladı bir altmış burada. İstanbul üç seksen, Ankara üç, Bursa iki buçuk. Daha ben ne yapıvereyim? Şimdi dur bir dakika, bir dakika, bir müsaade. Şimdi sen benden yol istiyor musun? İstiyor.
Evet.
Doğru mu? İşte altyapı istiyor musun? İstiyorsun. Birçok şey istiyorsun. İşte diyorsun ki taşıma halk otobüsleriyle olsun diyorsun. Eğer suyu zararına satarsam ben ne olacak?
Şimdi ben daha iki gün önce elli lira verdim ASKİ'ye. on yedi onda dört lira. on efendim yetmiş üç, yetmiş üç lira geldi.
Elektriğin kaç para geliyor? Elektrik kaç para geliyor abi? yetmiş üç lira elektrik fatura geldi.
E biz, biz Güneydoğu'daki kayıp kaçağı ödüyoruz, onu biliyoruz zaten.
Ödüyoruz. Değil mi? İşte yüzde kaç ödüyoruz abi orada biz?
Onu, onu biliyoruz ama ama ben o ben
Yüzde kaç ödüyoruz onda? Yüzde kaç ödüyoruz? Bilen var mı kayıp kaçakta, elektrikte?
hayır, onu bilmiyoruz.
Hocam kaç para ödüyoruz?
Evet.
Yüzde on.
Evet.
Yüzde on ödüyoruz.
Şimdi elli liraya on yedi zam, yüzde kırk dört tonluk bir su yüklendi.
Evet.
Bunu da hesapladık. iki liranın üstünde su.
Vergilerle birlikte.
Vergilerle birlikte. Tabii bu verginin içinde bir kısmını da ilçe belediyesi koyuyor verginin yalnız.
İşte bilmiyorum. Yani ben genel anla, genel anlamda pahalı.
Evet, bu sorun nereden geliyor? Şimdi bakın. Gelen anlam.
Vatandaşa göre pahalı.
Tabii çünkü neden? Hayat sıkıntısı. Sen emekli misin?
Evet.
Kaç para maaş alıyorsun?
bin üç yüz bin dört yüz lira.
Heh, ev, ev senin mi kira mı?
Kendimin kira.
Kendini.
Şükürler olsun kendim.
Allah'a çok şükür bin iki yüz lira maaş alıyor. Burada yol parası var.
Evet.
Evin tüpü var.
Evet.
Mutfak masrafı var.
Hepsi var.
Torun var.
Var.
Torunlara tabii bir şey veremiyorsundur ama bir şeker, çikolata alıyorsun.
Mutlaka. Alabilirsin tabii.
Alabilirsen onu da. İşte Ramazan geliyor, kurban geliyor.
Evet.
Ramazan'da bir şeker alamıyoruz. Kurbanda bir kurbanlık alamıyoruz. Çünkü milletin cebinde yangın var, yangın.
Evet.
Hayat çok pahalı.
İşsizlik ve yoksulluk var.
İşsizlik, yoksulluk tab etmiş.
Üç Y gömüldü.
beş milyon yatırıyoruz.
beş lira.
Evet.
Tonu beş lira olur mu ya?
Evet.
Ne yaptın sen?
Ya işte bak fatura dün yatırdım.
O fatura bir ton kullanmamışındır ki sen.
Yok ya bak reis bak şimdi biz burada İncil hayatı dinliyorum.
Bak, bak dinle, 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 dinle.
Evet dinliyorum.
Bunu sana kim söylediyse yalan söylemiş.
Yalan değil biz ödüyoruz.
Bir dinle ya, bir dinle, bir dinle.
Tamam reis dinliyorum. Evet dinliyorum.
Tonu bir altmış, bir altmış burada.
E burada niye biz de beş alıyoruz?
beş lira değildir. Senin tonu bir altmıştır, sen üç dört ton kullanmışındır. Onun için beş liraya, altı lira gelmiştir.
Reis ya biz zaten her iki ay veriyoruz.
Ya çıkar faturanı. Bak, eğer tonu beş liraysa sen bana, ben sana yemek ısmarlayayım. Eğer dediğin gibiyse, bir dakika kardeşim, bir dur, bir saniye, bir dakika ya, gel senin iddiaya girelim mi?
Yemek reis biz yemek yemiyoruz. Evet. Evet girelim.
Tonu beş lira, hadi girelim. Basın mensupları da şahit olsun.
<laughs> Reis bak bak.
Tamam, şahitsiniz. Diyor ki İncirliova'da tonu beş lira diyor.
İncil var. beş milyon bize alıyorlar.
Ha, tamam, tonu beş lira, iddiaya girdik.
Ha. Ama
Bak dur dur, bir dakika dur. Bir saniye dur, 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 dur.
çıkıyorsun diyor mazot indiyoruz bir milyon yapıyor.
Dur, bir saniye dur.
Önce suyu indirin başkan.
Su zaten Türkiye'nin en ucuz suyu. Nereye indireceksin daha zarar edersin.
Ha?
Dinle şimdi bir.
Zarar etmiyor.
Dinle, dinle.
Dinliyoruz başkan, dinliyor, dinliyor.
Eğer tonu beş liraysa yemeği sen ısmarlıyorsun. Bu kadar basın mensupları.
Tamam bak fatura, fatura getireceğim evde başkan.
Tamam getir.
Yarın Adine senin yanına getireceğim.
Tonu, tonu beş liraysa sen bu kadar basın mensuplarına ve bana yemek.
Ha.
Eğer tonu senin dediyse tam tersi oluyor.
Tamam.
Senin faturandır o.
Tamam başkan, bak başkan o zaman bak.
Anlaştık mı? Tamam, sen ne zaman geliyorsun benim yana?
Fatura yarın her gün ben Aydın'dayım.
Bir dakika. Yarın saatinde koyuyoruz ortaya.
Heh. Tamam.
Kaçta geliyorsun yarın?
Fatura getireceğim geleceğim.
Yarın saat kaçta geliyorsun?
Sen ne istersin, ne zaman istiyorsun geleceğim ben.
Yarın ne? Cuma, pazartesi olsun.
Ha, pazartesi yarın olmaz he.
Pazartesi. Pazartesi günü saat onda. Duydunuz mu?
Ha.
Kaybeden pazartesi günü öğlen yemeği ısmarlıyor Aydın'da restoranda.
Tamam. Tamam reis. Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık reis. Hadi.
Tamam, hadi gel. Görüşürüz.
Görüşürüz.